Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde deste ve düzine konusunu ele alacağız sevgili öğrenciler. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone olduğunuzu biliyorum. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yapmayı da unutmayın sevgili öğrenciler. Şimdiden derslerinizde başarılar diliyorum. Haydi bakalım başlayalım. Evet, deste ve düzine neymiş? Hemen konumuza geçiş yapalım sevgili öğrenciler. Öncelikle deste nedir? Aynı cinsten on tane varlığın oluşturduğu topluluğa deste diyoruz sevgili öğrenciler. Resimde gördüğünüz gibi on tane gül bir deste gül oluşturur sevgili öğrenciler. Yani gördüğünüz gibi on tane aynı cinsten gül bir araya geldiğinde buna bir deste diyoruz. Aynı cinsten on tane varlık desteği oluşturur. Evet, bir deste on tanedir. Bir deste on tane olduğu için bir onluktan bir deste bir onluk eşittir. Ve bir deste aynı zamanda on tane birliğe eşittir sevgili öğrenciler. Bunu da unutmayın. iki, üç, dört elma, beş elma, altı, yedi, sekiz, dokuz, on elma. on elma ne oldu sevgili öğrenciler? Bir deste elma eder. Aynı cinsten on tane varlık bir deste eder diyorduk. on tane elma bir destedir. bir, iki. Evet, şimdi denizdeki balıkları sayacağız sevgili öğrenciler. Bakalım bir deste olacak mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane aynı cinsten bir varlık, yani balıkları bir araya getirdik. Demek ki on tane balık var. Bu on tane balığa ne diyebiliriz? Bir deste diyebiliriz. Kalemleri sayalım şimdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kalem var. on tane kalem ne, ne eder? Bir deste eder sevgili öğrenciler. on kalem bir deste eşittir. Bir çocuk çiçekçiye gitmiş. Çiçekçiden bir deste çiçek istemiş. Sizce çiçekçi kaç tane çiçek vermiştir sevgili öğrenciler? Bir deste dediğine göre tabii ki on tane çiçek vermiştir, değil mi? Çiçekçi on tane çiçek vermiştir, gül hazırlamıştır. Bakalım on tane gül bir deste eder. Bakın on tane güle bir, güle bir deste diyebiliriz. Çocuk bir deste gül, yani on tane gül almış ve annesine götürmüş, ona vermiş. Annesi ne kadar çok seviyormuş. Bakın onlara bir deste gül götürmüş. Yani bir deste on tane güle eşittir. Evet. Parmaklarımızı sayacak olursak iki elimizde on parmak var. İki elimizdeki on parmak kadar sayı bir desteği oluşturur. Bir deste on tane eşittir sevgili öğrenciler.
İki elimizde kaç parmak var? on parmak. İşte bir destede on tane eşittir sevgili öğrenciler. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir deste on tane eşittir sevgili öğrenciler. Parmak sayımız on tane olduğuna göre on parmakta bir deste eder sevgili öğrenciler. Bir çocuk kırtasiyeye gitmiş. Bir düzine kalem istemiş kırtasiyeciden. Kırtasiyeci kaç kalem vermiş olabilir sevgili öğrenciler? Bakın deste öğrendik. Şimdi düzineyi öğreneceğiz. O zaman bir düzine de kaç tane olurmuş? Bir bakalım. Kırtasiyeci çocuğa on iki tane, yani bir düzine kalem vermiş. Yani bu ne demektir? Bir düzine on iki tane eşittir sevgili öğrenciler. Düzine aynı cinsten on iki tane varlığın oluşturduğu topluluğa denir sevgili öğrenciler. on iki tane kalem bir düzine kalem demektir. Bir düzine kalemde on iki birlik vardır. Bir düzine kalem, şey bir düzine de on iki birlik vardır. Bir düzine on iki birliğe eşittir. Aynı zamanda bir düzine bir onluk iki birliğe eşittir sevgili öğrenciler. Bakın parmaklarımıza sayacak olursak on bir, on iki parmak bir düzine eder. Bir düzine on iki tane eşittir sevgili öğrenciler. Şimdi kedilerimizi sayalım bakalım. Kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kedi varmış. on iki kedi bir düzine eder sevgili öğrenciler. Bunu unutmayın. Evet, bakalım şimdi balıklarımız var sevgili öğrenciler. on tane balık, akvaryumun birinde on tane var. Diğerinde on iki tane var. on tane balık olan akvaryum bir desteği oluşturur. on iki tane balık olan akvaryumda bir düzineyi oluşturur sevgili öğrenciler. Evet. Aşağıdaki elmalar bir desteden kaç tane fazladır? Deste on tane eşit olduğuna göre sayalım bakalım. Evet. Bakın. Burada on bir tane elma olduğuna göre bir tane elma bir desteden fazladır. Şimdi toplarımızı bakalım sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, pardon yedi tane topumuz var. Diyor ki bir deste olabilmesi için kaç daha, kaç tane daha top gerekir? Yani ona tamamlayacağız. Kaç top daha lazım ki bir deste yani on olsun? sekiz, dokuz, on. Kaç top ekledik? üç top daha ekledik. Yani bir deste olabilmesi için üç top daha gerekiyormuş sevgili öğrenciler.
Evet, şimdi size üç tane soru soruyorum. Bu soruların cevabını yorumlara yazmanızı istiyorum. Bir düzinenin iki fazlası kaç eder? Diğer sorumuz bir deste beşten kaç fazladır? Üçüncü sorumuz iki deste kaç tanedir sevgili öğrenciler? Bu soruların cevabını yorumlara yazmanızı istiyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.